Arkadaşlar, slime'ımı tam yapacakken buzdolabına attım. Buzdolabında da koy yaptığım slime döküldü. Her yer mahvoldu yani slime'ımı yapamadım. Yani e, döküldü dedim, yani lavabonun yanına koymuştum. Hmm, Ben de hmm, lavaboda değişik bir şey yapacaktım. Eldivene koyacaktım slime'ı. Böyle hmm, bir tane eldiven var, mavi eldiven. Ona koyacaktım lavabonun içinde. Lavaboya döküldü arkadaşlar, işte öyle. Slime videosu yapamadık. İnşallah e, yeni oyun hamuru yapabiliriz inşallah. Bilmiyorum. Ama m, bu videoya m, hani ilk önce bir bir video atmıştım, kafamda yumurta kırma videosu. Ona beş yüz like değil de on beş like gelirse kafamda yumurta kıracağım. on beş like. Hadi, size güveniyorum. Lütfen hatırım için beni kırmayın. Bay bay. Görüşürüz.